Aselsan tarafından geliştirilen GÖKSUR 100 füze sistemi. Burada görüldüğü gibi bunların mock-up'larını yapmışlar. Ama sistem tamamıyla 3 radardan oluşuyor. GÖKSUR sistemi. Burada bir tespit radarı görüyorsunuz. Bu Göksur'un lançeri. Ve bunda da bu GÖKSUR sisteminde bulunan çeşitli sistemler mevcut.
Estağfirullah.
Bu da bunun ana radarlarından bir tanesi Göksur'un. Bu da Aselsan'ın GÖKSUR füzesi. Sistem tarafından kullanılan füze bu. Birebir ölçeğinde hazırlanmış mock-up'ları.